Selamünaleyküm. Hak İnsani Yardım Derneği olarak Afrika Çad'dayız, Sahra'dayız. Sosyal medya bağışçılarımızın bizlere emanet etmiş olduğu su kuyumuzun açılışını gerçekleştiriyoruz. Allah razı olsun, dualarınızı kabul etsin. Rabbim size ve ailelerinize sağlık, sıhhat, afiyet, bolluk, bereket versin. Kazalardan ve belalardan korusun. Kardeşlerimize ikram ettiğiniz gibi Rabbim de sizlere hem dünyada hem ahirette ikram etsin inşallah. Rabbim merhum ve merhumelere de rahmet eylesin. Mekanlarını cennet etsin inşallah. Hocamızdan da dua rica edeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim.
Amin. Amin. Amin.